Sayın seyirciler, yüzlerce subayın sanık yapıldığı askeri casusluk davasının ek klasörlerinde askeri birliklerin çok önemli bilgileri deşifre edildi. PKK'lıların sınır dışına çıkışının konuşulduğu günlerde önem kazanan sınır bölgesindeki 4. Hudut Alay Komutanlığı'na ait yerleşim, silah ve personel bilgileri delil klasörlerine konuldu.
Yüzlerce subay ve astsubayın tutuklandığı Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın zirvesini hedef alan askeri casusluk davasının delil klasörlerinde çok önemli askeri belgeler deşifre edildi. PKK'nın sınır ötesine çekilmesinin tartışıldığı dönemde Irak ve Suriye sınırında konuşlu olan 4. Hudut Alay Komutanlığı'na ait çok önemli bilgiler delil klasörlerinde yer aldı. Ek klasörlerde Şırnak ve Mardin bölgesinde konuşlu 4. Hudut Alay Komutanlığı'na ait ayrıntılı bilgilerin yer aldığı bir bilgilendirme metnine yer verildi. Metinde karargahın konuşlu olduğu yer, sınır gözetleme kuleleri, birlikteki silah adedi, sınırdaki güvenlik önlemleri gibi çok önemli bilgiler bulunuyor. Metinde yer alan bilgiler 2009-2010 dönemine ait. Özel kuvvetlerden emekli bir yarbay ulusal kanala metnin iddianameye konulmasını değerlendirdi. Birlik envanterinde 3 senelik zaman diliminde yer değiştirilmediği sürece büyük değişiklikler olamayacağını belirten emekli yarbay, bilgilerde en fazla %5 değişiklik olur. Bu bilgileri gören düşman askeri altın bulmuş gibi sevinir dedi.